Olduğuna göre A çarpı B kaçtır demiş. Yani A ile B'nin çarpımını istiyor. Şimdi A'ya bakalım. A eşittir bir artı bir bölü üç dört bölü üç yapar arkadaşlar. Çarpı bir artı bir bölü dört beş bölü dört yapar. Çarpı bir artı bir bölü beş altı bölü beş yapar arkadaşlar. Nokta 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 nokta. En sonunda otuz bölü yirmi dokuz yapar arkadaşlar. Şimdi şuraya bakın. Burada dört ile dört sadeleşir. beş ile beş sadeleşir. Şöyle sadeleşir arkadaşlar. Yani A eşittir otuz bölü üç olur. O da ona eşit. A'nın cevabı on. Şimdi B'ye bakalım. B eşittir bir eksi bir bölü iki. bir bölü iki yapar arkadaşlar. Çarpı bir eksi bir bölü üç iki bölü üç yapar. Çarpı bir eksi bir bölü dört üç bölü dört yapar. Böyle devam eder. bir eksi bir bölü otuz yirmi dokuz bölü otuz yapar arkadaşlar. Şimdi burada iki ile iki sadeleşiyor. üç ile üç sadeleşiyor. Böyle devam ediyor. B eşittir bir bölü otuz arkadaşlar. Şimdi bizden A çarpı B istiyor. A çarpı B o da eşittir on çarpı bir bölü otuz. on ile otuz sadeleşir. Cevap bir bölü üç olur arkadaşlar. Yani C şıkkı.